Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Lattafa'nın Ramz Silver isimli parfümünü inceleyeceğim. Bu parfüm Jean Paul Gaultier'in Ultra Male parfümünün bir klonu olarak görülüyor ve bu bağlamda önceki videolarımdan birinde incelediğim Afnan nine P M ile birçok benzerlik taşıyor. Bu videoda Ramz Silver'ın performansı ve kokusundan bahsedeceğim ve nine P M'e kıyasla hangisinin daha iyi olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ramz Silver'ın şişesi bu şekilde. Şişenin ön kısmında birbiriyle bağlantısı olmayan rastgele İngilizce kelimeler yer alıyor ve bu açıkçası parfümün en azından şişesinin kalitesiz bir hissiyat vermesine yol açıyor. Sunumunu bir kenara bırakırsak Ramz Silver'ın kokusu gerçekten Ultra Male'e çok çok yakın. Özellikle açılıştaki armut ve lavanta kombinasyonu Ultra Male'la neredeyse birebir aynı. Afnan nine P M'in açılışında Ramz Silver'a kıyasla armut yerine elma notası kullanılmış ve ayrıca Ramz Silver'da olmayan bir tarçın notası da var. nine P M'in açılışındaki bergamot notası daha belirgin ve parfüme ferah bir açılış katmış. Ramz Silver'da ise armut ve lavanta ağırlıklı bir açılış var. Üzerinden biraz zaman geçtiğinde Ramz Silver'ın açılışında çok belirgin olmayan vanilya notası ön plana çıkmaya başlıyor. Afnan nine P M'de ise açılıştan itibaren vanilya notasını arka planda algılamak mümkün. Bu aşamada parfümün kokusu bence gerçekten çok iyi ve tatlı parfüm sevenlerin hoşuna gideceğine eminim. Fakat şunu da belirtmem gerekiyor. Ramz Silver maalesef her aşamasında sentetik bir hissiyat da veriyor. Bu kesinlikle rahatsız edici veya ağır anlamında değil ama parfümün doğal materyallerden oluşmadığını algılamanız çok kolay. Tabii ki de bu fiyat bandında en doğal ham maddelerin kullanılmasını bekleyemeyiz. Fakat Ramz Silver özellikle açılıştan bir iki saat sonra ve ilerleyen saatlerde Ultra Male'a göre basit ve sıradan kalıyor ve maalesef vanilya ve amber ağırlıklı hoş bir koku olmaktan öteye gidemiyor. Afnan nine P M ise bu bağlamda beni daha çok tatmin eden bir parfüm olmuştu. Özellikle orta ve alt notalarını ayırt edebildiğim ve geçişleri hissedebildiğim daha katmanlı ve karmaşık bir parfüm olması kullanırken yaşadığınız deneyime de olumlu yansıyor. Ramz Silver'ın kokusunu özetlemek gerekirse açılışı Ultra Male'la neredeyse birebir aynı. Armut ve lavanta ağırlıklı, arka planda da vanilyayı hissedebildiğiniz bir açılışı var. İlerleyen saatlerde vanilya ve amber ön plana çıkıyor ve parfüm vanilya ağırlıklı, tatlı ve hoş bir koku olarak devam ediyor. Ramz Silver'ın performansı ise ortalama düzeyde. Kalıcılığı beş altı saat ve yayılımı maalesef çok kuvvetli değil. Fakat çok uygun fiyata bulabileceğinizi de düşünürsek birkaç sprey daha fazla sıkarak bu problemin üstesinden az çok gelebilirsiniz. Ramz Silver koku profili ve performansı bakımından özellikle ilkbahar ve sonbahar ayları için bence ideal. Kış aylarına koku olarak uyacağını düşünüyorum fakat performansı kötü olduğu için sprey sayısını artırarak kışın da kullanabilirsiniz. Yaz ayları için özellikle iç ortamlarda bulunacaksanız parfüm sentetik ve çok tatlı olduğu için pek uygun olmayabilir. Yaz mevsiminin başlangıcında veya sonunda özellikle akşamları belki kullanabilirsiniz. Fakat yaz mevsimine genel anlamda uygun bir parfüm olduğunu düşünmüyorum. Özellikle çok sıcak havalarda tatlı bir parfüm olduğu için ve ferahlık yönü yeterli olmadığı için size ve çevrenizdekilere boğucu ve yoğun gelecektir.
Dolayısıyla ilkbahar, sonbahar ve kış aylarında bu parfümü kullanabilirsiniz. Yazın daha ferah tercihlere yönelmeniz mantıklı olacaktır. Peki Ultra Male benzeri parfümler arasından afnan nine P M mi Ramz Silver mı? Bu sorunun cevabı benim açımdan maalesef nine P M olacak. Her ne kadar Ramz Silver'ı beğenmiş olsam da birkaç kullanımdan sonra bazen çok sentetik ve basit bir parfüm olabildiğini fark ettim. Açılıştan yarım saat sonra vanilya ağırlıklı hoş bir kokuya dönüşüyor. Fakat kendine ait bir karakteri veya bir özelliği yok. Ve piyasadaki birçok vanilya ağırlıklı parfüme göre çok daha sentetik olduğu için bazı durumlarda en iyi opsiyon olmadığını fark ettim. Fakat eğer Ultra Male D N A'sını gerçekten çok beğeniyorsanız ve oradaki armut ve vanilya kombinasyonunu neredeyse birebir kopyalayan bir parfüm arıyorsanız Ramz Silver gerçekten çok iyi bir alternatif olmuş. nine P M ise bana göre Ultra Male'e yine de çok benzese de içindeki elma ve tarçın notaları gibi eklentilerle daha özgün bir karaktere sahip ve daha az sentetik bir parfüm. Dolayısıyla bu iki parfüm arasından benim tercihim nine P M olurdu. Fakat Ultra Male'e olabildiğince yakın bir parfüm arıyorsanız Ramz Silver sizin için daha iyi bir tercih olacaktır. Evet, bu videoda Lattafa'nın Ramz Silver parfümünü inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.